Exit right to Interstate eighty West. Truck rollover risk ahead.
Arkadaşlar selam. Şu an Iowa'dan çıkış yapıyorum.
Now exit right.
beşte giriyormuş, tamam.
Follow Interstate eighty West for one thousand fifty-seven miles.
Videoyu biraz erken açtım. Kusura bakmayın. seksene bağlanayım, öyle aç açmam gerekiyordu aslında. Şimdi tırı teslim aldım. Yola çıktım. Az önce video kesilmiş. Ee, video kesildiği için buradan devam ediyorum. Dediğim gibi tırı teslim aldım. İşte E L D falan kurduk. E L D dediğim log, Türkiye'deki topograf mı öyle bir şey diyorlar sanırım. Onun gibi onu kurdum. Arkamda trailer'ı al, teslim aldım. Inspection yaptım. Şu an yola çıkıyorum. Bana sol şeridi ver abi. Dediğim gibi tırı teslim aldım. Şimdi Nevada'ya doğru yola çıkıyorum. Ee, bu benim başladıktan sonra ilk yüküm. İlk yükten böyle bir sorunlar çıkması kötü tabii ki. Biraz hızlı gidiyormuşum bir saniye, yavaşlayalım. Böyle. Bakalım kazası belası yükümüzü teslim edelim. Bizim oğlana yemek. <laughs> Aile, ailemize, ailemiz için çalışmaya devam edelim. Ya en azından he-, helal para kazanıyoruz. O, o açıdan içimiz rahat. Tır biraz zor. Özellikle ilk başta yeni başladığınızda çok zorlanıyor. Ben ilk haftam var ya, benim korkunçtu yani. İlk haftamı hatırlıyorum. Ee, aslında kolay da yükler aldım. İlk haftam düşünürsek kolay da yükler almışım ama ilk hafta herkes için zor geçiyor. İkinci hafta biraz daha kolaylaşıyor. Gittikçe kolaylaşıyor iş. Ee, tırcılığın kötü tarafları derseniz uykusuz kalıyorsunuz. Uzun saatler sürüyorsunuz çünkü. Yani haftada yüz saat, seksen saat çalışıyorsunuz. Ee, o açıdan evet, biraz uyku probleminiz varsa, uykuyu seviyorsanız tır yapmayın. Ya da, e, farklı firmalara yönelebilirsiniz. Ama daha az kazanacağınızı garanti ediyorum. Çünkü bu iş uyku uyuyan insanın işi değil yani. Sonra dikkatli olmak zorundasınız sürekli. Sağınıza solunuza böyle kö-, kör noktadan giren dangalak var mı yok mu? Bunlara karşı dikkatli olmanız lazım. Park etmek zor. Çünkü araba gibi değil. Yani arkanızda trailer var ve kamera falan yok. Tek dostunuz aynalar. Hatta gerekirse aşağı in, bakın. Şey düşünmeyin. Ben ilk başta diyorum rezil olacak anasını satayım falan diye düşündük ama rezil olmayı falan önemsemeyin abi. En önemli şey güvenlik. İnin bakın elli kere, gerekirse elli kere inin, elli kere bakın. Yavaş yavaş küçük küçük ilk başta da park edin. Daha sonra zaten bu azalacaktır. Ama ne kadar iyi bilirseniz bilin, ben, e, aşağı inip bakmanız taraftarıyım.
E, uykunuz gelirse, eğer uykunuz olduğunu hissederseniz zorlamayın. Hiçbir şey sizin canınızdan kıymetli değil. Aynı zamanda bir de tek sizin canınız değil. Baş, karşı tarafın canını da düşünün yani. E, tavsiyelerim bunlar. E, parası güzel. Ya tırda zor bir iş olduğu için sürekli söve söve çalışıyorsunuz. Ama bir maaş çeki alıyorsunuz haftalık, her cuma ödeniyor maaşlar. Ya pe-, çarşamba, perşembe yayınlanır. Cuma günü banka hesabınıza yatar para. Ee, o maaşı aldığınızda bir yüzünüz gülümsüyor yani. Çünkü eksiden kurtulmuş oluyorsunuz. Hiçbir zaman tır üzmez para konusunda. Kötü firmalar bile yani en kötü bin altı yüz verir. Yani o bildiğim ismini almayacağım şimdi firma var. bin altı yüz, bin sekiz yüz, iki bin yaparsınız. Ya burada da Amerikan Turbo'da da iki bin ile üç bin arası değişiyor. Bazen üç bin beş yüz yapabilirsiniz bu arada. O sizin enerjinize, sürüş şeyinize bağlı, dispatch'inize bağlı, kullandığınız araca bağlı bir sürü kriter var. iki bin minimum, iki bin beş yüz ortalama, üç bin iyi hafta geçirirseniz üç bin beş yüz dediğim gibi yapma. Ben üç bin üç yüz yapmıştım mesela. Bir de üç bin iki yüz yaptım iki hafta üst üste. Sonra azalıyor, artıyor, değişiyor. Ama ortalama iki bin beş yüz diyebilirim. E, gerekirse maaş pazarlığı yapabilirsiniz şirkette. Ama şunu söyleyeyim yani çoğu kişi bunu anlamıyor. Sizin C P M'iniz, C P M artınca, maaş per mile paranız arttıkça aldığınız yük kalitesi düşüyor. Yani daha kısa yükler daha zor bölgelere dönüşebiliyor.
Route recalculated. Follow Interstate eighty West for one thousand fifty-two miles.
Ee, dediğim gibi yükler değişiyor. Yü-, yükün karakteri değiştiği zaman sizin çalıştığınız bölge zorlaşabiliyor. Yükler kısalabiliyor. Para azaldıkça yükler rahat oluyor çünkü şirkette ucuz yük alabiliyor. Siz eğer sallıyorum elli sente çalışıyorsanız size çok güzel, çok kaliteli yükler verirler. Yani üç bin, üç, üç, hep iki bin, üç bin, iki bin, üç bin sürersiniz. Ama elli sent olduğu için de işte o da çok düşük oluyor. Dediğim gibi optimum olan oran altmış beş sent diye düşünüyorum ben. Hani eleştirenler olabilir. Ben fikrimi dile getiriyorum. Benim her söylediğim arada doğru değil. Ben sadece şahsi fikirlerimi paylaşıyorum burada. Siz bana çok aldırmayın. Ben de sıra-, sonuçta sıradan bir şoförüm yani. Dediğim gibi bu tırda şey yok. Adaptif cruise kontrol yok. Öndeki arabayı takip edemiyor. Mesela bu eski tırım benim iki bin yirmi olan tırım. Öndeki arabanın hızını alıyordu. O hız, o kaç hızda gidiyorsa aynı hızda gidiyordum ben. Otomatik, ben hiç uğraşmıyordum. Şimdi öndeki arabayı takip edip ona göre hızımı ayarlamam gerekiyor. Mesela altmış beşteyim ben. Şu an altmış sekiz galiba. Şu an altmış sekize çıkacağım. İşte bu biraz sizi yorabiliyor uzun vadede. Ayrıca ben anlamadığım bir şey var. Bunun şu an gaz tüketimi altı nokta dört. Eski tırımın gaz tüke-, tüketimi sekiz nokta yedi idi. Sanırım bu adaptif cruise'la ilgili bir şey. Yani Onun motor gücü daha yüksekti. Daha eski bir tır. Nasıl daha az yakıyor bilmiyorum. Bakalım. İşe başladım. Kış şartlarında araba kullanmak istemiyordum. Karda kışta kim sürmek ister? Daha kar kış başlamadı da yakında başlayacak. Ama e, karda kışta mecbur süreceğiz. Çünkü dediğim gibi eve ekmek götürmem lazım. E, Uber'de hiç güzel bir umut vermedi bana. Yani otuz kırk sent, elli sent. Ha, otuz kırk sent bu arada direkt atmıyor. Şunu söyleyeyim. elli mil gidiyorsunuz, elli mil geliyorsunuz, yüz mil. E abi öyle yerler oluyor ki mesela ben bir kere yüz yirmi mil gittim. yüz yirmi milde geri geldim iki yüz kırk mil. yüz on üç dolar kazandım. Yani ben şimdi e, Denver Airport'tan Cheyenne, Wyoming'e yolcu götürmüşüm yüz yirmi mil. E, yüz yirmide geldim iki yüz kırk. Ben oradan yolcu alma şansım yok ki bir daha. Yani downtown'da çalışırsanız tamam bu sorun olmayabilir ama onlar da kısa yükler. beş altı dolarlık yükler, dört dolar, beş dolar, altı dolar. Abi on kişi taşısan altmış dolar para yapar ya. Yani o yüzden para kazanılmıyor. Şu an Uber yani ya kısa kısa yükler alacaksınız, günde yirmi otuz kişi taşıyacaksınız. Ya da böyle çok çok uzun miller yapacak. Yani üç yüz mil yapacaksınız yüz elli iki yüz dolar kazanabilmek için. Arabanın da ağzını sıçacaksınız. Kendiniz de yorulacaksınız. Uber şu an çok sürdürülebilir bir şeyde halde değil. E, normal işlere baktım. Job Market'te eskisi kadar şey değil, güzel değil. E, mecbur tıra geri döndük işte. Bakalım. Yani şu an tır sürmemek için bir sürü sebep var ama tek bir sebep var sürmek için: para. Çünkü Amerika zor bir ülke. Hayatta kalmak için paraya ihtiyacınız var. Para kazanmak zorundayız hepimiz çalışıp hayatta kalmak için. Burada da şu an işler iyi değil. Bir de benim ek masraflarım var. Yani normal sıradan bir birey bir oda kiralıyor, yaşıyor. Fazla bir gideri olmuyor. E ben araba aldım, araba kredim var. Arabanın zaten sadece vergisi bin sekiz yüz dolar yıllık. Registration fee. E o zaten bin sekiz yüz. Aya vursanız zaten para, bir sürü para yapıyor. E sigortası var. E, ev kirası var. Bebek bezi ve masrafları var. Yani şöyle söyleyeyim. Tabii ki kendi çocuğum. Tabii ki ödeyeceğim bunu ama ayda bin iki yüz dolar bebek bezi ve bebek maması gideri var. Artı biz yemek yiyoruz. O giderler var. E, iki bin dolar ev kirası. İşte bin beş yüz bin sekiz yüz dolar arası araba taksiti.
Dediğim gibi zor oluyor. Benim beş, beş bin, beş altı bin dolar zaten giderim var. Hadi altı olmasın, beş olsun. E ben beş bin dolar Uber'de kazanamam ki. Herhalde şu andaki Uber'de, eski Uber'de kazanırım. Ya da eskiden yaptığım gibi iki, iki tane, üç tane iş yaparım, kazanırım. Ama şu an job market öyle değil. E maaşlar artmış. Saat yirmi beş dolar veriyorlar. yirmi dört, yirmi üç, yirmi beş o civarlarda. Ama o zaman da vergiler yüksek. W iki işte yüzde otuz, yüzde yirmi beş vergi şeyi var. Yani öyle de hayatta kalınamıyor. Dediğim gibi en pratik, en akla yatkın tırdı. Yani önceki videolarda demiştim, hani bırakıyorum tırı falan demiştim ama yani lafımızı yemek zorunda kaldık. Yapacak bir şey yok. Hayat bazen biz planlar yaparken planlarımız bozulabiliyor. Yani bilmiyorum. Bakalım şimdi tekrar geri döndük. Amerikan Turbo dediğim gibi bildiğim firma. Fatih arkadaşımız vardı. O daha önce trailerını pert etmiş, köprüye su takmıştı. Mesela ona o konuda yardımcı olmuşlardı. Normalde trailerlar işte yirmi, otuz, kırk bin dolar o civarlarda. Arkadaşım trailer'ı e, çöp etti, yani hurdaya gitti halde sekiz bin dolara kurtardı mesela. sekiz bin dolarla kurtardı. beş bin dolar mı sekiz bin dolar mı ne ödedi? Gerisini sigorta demiş. Üzmediler şoför olarak onu. Ee, o konularda yardımcı olmaya çalışıyorlar. Tabi Allah kaza bela vermesin. Ha bakın benim tırım bozuldu. Ee, hemen çekici yolladılar. Çekici parası bu arada sekiz yüz doksan dolardı galiba. Onu ödedi firma. Sonra dealer'a gittik. Dealer tamir etti. Ben iki gün otelde konakladım. Şimdi tır teslim aldım. Yola çıkıyorum. Yaklaşık bin altı yüz mil yolum kalmış. Normalde bin dokuz yüzdü. Yani sadece üç yüz mil sürmüşüm ben. üç yüz mil sonra tır ben aldıktan üç yüz mil sonra bozulmuş. Şimdi bir nokta bin altı yüz mil tahmin ediyorum bir buçuk gün, bir nokta altı gün mü yapar? Ne yapar bilmiyorum. Şimdi bir buçuk günde, bir nokta altı günde teslim etmeyi planlıyorum. E, bu arada ben video içeriklerde edit, edit yapmıyorum. O yüzden videoyu iki part halinde paylaşacağım. Ya benim çok vaktim de olmuyor açıkçası video çekmeye. Aslında hayatım hareketli yani nasıl desem. Anlattığım gibi ben New York, şey Denver'dan New Jersey'ye gittim. Uçak biletim iptal oldu. Şirketi, e, şirket değişikliği yaptım. Eşim bir ara hastaneye kaldırıldı. Bebeğe bakacak birisini aradık. Bir sürü rezillik çektim yani. Hayatım aslında çok hızlı hareketli geçiyor. Ya içerik üretmek istesem çok içerik var. Ama dediğim gibi vaktim yok. Elimden gelen bu. Lütfen, e, şey yapmayın, hani gönül koymayın. Videolar biraz kötü oluyor olabilir.
Şu anda mesela kulaklığım yok. Size sesim geliyor mu bilmiyorum. Çünkü tır gürül-, gürültülü, bayağı gürültülü. Ee, giderek video kalitesini arttırmaya çalışacağım. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.